Selamlar millet, ben Baran. Videoya hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight'ın sanırım 7. bölümündeyiz. Ve artık Deepnest'e geçiş yapıyoruz abi. Artık Deepnest'e geçmemiz için bizi tutabilecek hiçbir şey yok. Aha, buna yeni malzemeler gelmiş. Vallahi gelmiş. Elegant Key. Böyle bir şey, böyle bir şey. Mask Shard. Alalım. Mask Shard iyidir. Beleşten Mask Shard. Hayır demeyiz yani. Oo, bir canımız arttı. Early game'de iyi oldu. Onun yanında bir şey daha vardı. Onu da. Aha, 1500'e bir tane daha alabiliyoruz. Alalım. Sıkıntı yok. Çünkü tehlikeli bir yere gidiyoruz belli ki. Aha, bu 3'te mi tamamlanıyormuş? Bu ne işe yarıyor ki? Aa, bu neydi? Ne işe yaradığını bilmiyorum ha bunun bu arada. Bakayım daha var mı? Daha yok. Tamam, bunları da illaki alırız. Hatta şimdiden alalım bir tane. Çünkü dediğim gibi öleceğimiz belli değil, kalacağımız belli değil. Tamam, şimdi 81 parayla bütün dünyaya kafa tutabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Biliyorsunuz geçen oyunda, geçen videoda daha doğrusu bir 4000 para kaybetmiştik de gözümüz gibi baktığımız. Şimdi Deepnest'e nasıl gidiyorduk? Benim Mantislerin oraya gitmem lazım. Forgotten'da mıydı? Bakacağım hemen. Burada değil gibi bir yana bakalım. Burada da değil. Queen Station'da mıydı acaba? Biz King Station'dan mı geldik? Aynen burası. En son şöyle bir özellik kazanmıştık. Zınk. Çok güçlü bir özellik bu arada. <laughs> Burada bu var ya, alamıyoruz ama. Buradan gidiliyor mu? Aha. Ay. Alabiliyoruz galiba la. Ah, niye alamıyorum? Ay. O en başa atıyor. O işimiz var burada. Baba easy. Beleşten mask şart. Hayır demeyiz kardeşim. Buraya koyarsınız böyle laps diye çökerim. Tamam, biz Mantis köyüne gidiyoruz. Bizim çok işimiz yok artık buralarda. Burada çok az vakit geçirdiğimiz için ben de çok hatırlamıyorum bu arada yolları. Ha. Aa, bu ne? Bunu da alalım bari ya. İyi bir şeydi. Bunlar ne işe yarıyor tam olarak bilmiyoruz ama topluyoruz ya. Allah'tan kaybolmuyorlar var ya. Tam kanser olurduk yani kaybolsalar. 41'ledik. 41 kere maşallah. Ah yeter. Başlayacağım traplerinize ya. Eğilin lan önümde köpekler. Tamam, Deepnest'e geldik. Buranın bench'ini mench'ini bir şeyini açmamız lazım. Buraya gelmek çok zor çünkü. Şu an ben burada bir ölsem yani çok şey yaşanır. Ha, bu mask shard'ı alamıyorduk galiba su. Çünkü bunu alamıyoruz o kadar. <laughs> Başka bir açıklaması yok şu an. Aha. Biz buranın haritasını almış mıydık? Aa, almışız buranın haritasını. Bu arada Fungal Wastes'tan da giriliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi buradan yukarı devam edelim. Eyvah. Bazı sesler duyuyorum. Hoş olmayan. Eyvahlar olsun, o ne? Buranın yaratığı da herhalde, yani boss'u herhalde böylemsi bir şey. Oy, yerden yaratık çıkıyor. Sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. Ay, düştüm yanlışlıkla. Oh fuck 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 fuck. Burada yerler kırılıyor ya, bir tık tehlikeli. Buradan bir yerlere gidiliyor ama ben hala bir şeyler atladığımızı düşünüp bir bakayım arkaya. Aha mesela.
Varan 1. Oy, burada çok sağlam geo depozit varmış lan. İyi ki geçmemişiz. Oy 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 oy. Durduk yere bir şey çıktı ya buradan. Abo. Solucanlar bir tık sıkıntı kardeşim ya. Ay ay ay, az daha ölüyordum. Burada çok bir şey yok. Haritaya geçiyoruz. Sadece her yer her yere çıkıyor şu anda. Her yerdeler babacım ya. Bir yerlere gidiyorum ama tam olarak nereye gittiğim hakkında şu an çok bir fikrim yok. Ah, düşüyorum. Ah. Ah. İlk defa düzgün bir yere düştük lan. Neredeyiz abi? Böyle bir yerdeyiz. Cehenneme kadar düştük abi. Ve sol tarafta bir tane maske bekliyor. Bayağı uzakta. Suyun içinde biraz keyiflenelim ya bari. Bakalım ilk sağda ne varmış. Şu maskeye doğru gitmeye çalışalım. Burası bir tık... Oy, bir şeyler yaşanıyor şu an burada ama. Bayağı bir boş yaratık var. Bunun sebebi bize çok güçlü bir şeyler verecek olması olabilir açıkçası. Benim tahminim. Şuradan çıkılıyor mu diye bakmak istiyorum. Ah, onu da çıktım. Aa, aşağı düştüm. Oy, o ne öyle? Gördüğüm gibi tek attım. Burada bir şey yok. Onu anladık. Bizim Keko'nun sesi geliyor. Kurtarmaya gidebilir miyiz bilmiyorum. Bir yerlere gidiyoruz ama hayırlısı. Aha. Geri zekalıyı bulduk yine. Nasıl geleceğiz ki oraya? Bu salağı şimdi kurtaramıyor gibiyiz ama. Çünkü onun olduğu odaya nasıl? Aa, bizim elemanı bulduk. Aa, bench. Okey. Rastgele bir bench. Zararsız bir bench. Alırım, sıkıntı yok. Burada güzel, güçlü bir yaratık var. Vuruş da ölmedi. Dikkatinizi çekerim. 4'te öldü. Buranın boss'unu cidden merak ettim. Aa, bu ne? Mavi şey ne işe yarıyor ya? Koltuk var lan burada. Şu benim spirit'i keşke yukarı doğru atabilsek ya. Bu yaratıklardan iki tane olması bir tık sıkıntıymış bu arada. Aa, ne bulduk? Trampes diye bir şey bulduk. Ne olduğunu bilmiyorum. Buranın sonuna geldik. Kısacası burada hiçbir şey yok muymuş yani? Ben şuradan atlayabiliyor muyum böyle? Bakayım. Zınk. Evet, atlayabilirim. Çok da iyi oluyor bu arada. Oh. Böyle gelseymişiz keşke buraya. Tamam. Buradan devam edelim. Yolculuğumuza. Deepnest'i araştırmaya. Ya yine mi bunlar? Buradan değil gibi. Çünkü burası Fungal Waste'e çıkıyor. Ya burası koca bir hiçbir şey odası olamaz ya. Burası inanılmaz karışık. Ben burada bir kere bile ölmek istemiyorum. Buranın boss'unda bile. Çok fazla var. Bu ne böyle ya? Ha, bu bir challenge'mış. Bu arada geçtik burayı. Item. King's Idol. Bu galiba 1000 falan ediyor. Heh, iyi kurtardık geri zekalı yine. Heh. Ne yapıyorsun ki sen burada? Ne işin var yani? Bir daha görmeyeyim seni burada kardeşim. Aha, 42 oldu durduk yere. Niye bilmiyoruz. Bak burası boss'umsu hissettiriyor. Bak ben biliyorum abi, burası boss'umsu hissettiriyor. Bu kadar ya. Çok mu uzağız peki bench'ten? Yo, deneyelim mi ya abi? Deneyelim. Belki kolay bir şeydir. Galleon. Strongest Warrior in Hallownest. Challenge the Warrior of Dream. Tamam babacığım, gel bakalım. Deneyelim bakalım şansımızı. Allah o ne lan? Ah, pek. Bu fight'a şu an hazırlıklı değilim. Can doldurmak istiyorum. Acil. Güzel. Can doldurayım.
Can dolduramıyorum çünkü bu şerefsiz güdümlü. Ah, o iki tane oldular. Yakışmadı kardeşim benim. Ay, geri de çıkamıyorum. Çok güzel öldüm. Ah, doldurdum canımı çok güzel. Oh, kestim mi? Vallahi kestim. Tekte. Tekte biraderim. Sonunda yenildim diyor. Babayla karşılaşmadığın için olabilir mi acaba daha önce? Ne verdi ödül olarak? Onu merak ediyorum. 42 de 242 oldu. Bro, what the fuck? Peki. So. Başka bir şey yok mu gerçekten? Bu şeyin 242 olması benim neyime yarıyor ki? Açıkçası anlamadım. Onun yerine şu silahı verseydi, sağa sola savursaydık daha iyiydi. Buradan gittik mi? Buradan gitmedik la. Koskocaman bir noktaya atlamışız ya. Buraya gelmişiz. Bizim buradan gitmiyor olmamız gerekiyor sanırsam. Ah, düşme be abi. O kadar karanlık bir yerdeyiz ki o satın aldığımız ışık bile bizi aydınlatmıyor artık. Oh shit. Az daha öldürüyordu bizi gerizekalı yaratık ya. Hadi öl artık. Şundan da bir tane patlatalım. Geber. Oğlum bizim öldüremeyeceğimiz bir şey yok aslanım. Boş bir kısa yol keşfettik galiba. Aynen. İnşallah boştur yani. Buradan nereye gidiyoruz? Bizim can doldurmamız lazım. Burada örümcekli bir boss gelecek. Orası kesin de. 4 vuruşta ölüyor. Dikkatinizi çekmek isterim. Ah! İyi. Yanlışlıkla bir tane ek keşfettik. Aşağı düşerken. Bu arada 1000 para biriktirdik. Bu iki vuruyor abi. Ben bununla uğraşmam daha. Ben burada ölürsem bir daha geri gelemem çünkü. Ay, iyi. O lanet olsun, öleceğim. Allah'tan şu salak yaratıkları gönderiyorlar da. Aa, tuzakmış. Uğraştırmadan versen keşke de. Şu salağın arkasında bir tane kaldı da. Geçemiyorum ki. Nereye geldik peki? Bu arada maskeye gitgide daha yaklaşıyoruz. O bir şey, o örümcek herhalde ya. Orası kesin. Güzel parkurlar gelmeye başladı. Güzel ve tehlikeli parkurlar bu arada. Safe oynamak lazım. En küçük canda can dolduracağız. Ve keyfimize bakacağız. Buradan nereye gidiyor? Taramatu. Bu kim? Mask Maker. Aha, bize bir tane mask parçası verir misin? Bir tane mask parçası vereydi ölürdü yani. Ops, arkasına geçtik la. Aha da bu saladı bulduk. Öylesine derken öldüm. Ah, o yaratıkla uğraştığım için öldüm biliyor musunuz? Yoksa ölmezdim ya. Çok uzakta öldüm. Lanet olsun. Tamam, en azından gitmem gereken yolu görüyorum artık. Tansiyonum düşüyor benim burada. Çok zor harita. Eyvahlar olsun. Arkada bir şeyler var. Allah'ım her yer tuzak dolu ya. Yeter. Birini mi bekliyorsunuz koçum? Salın beni ya. Panda geyik. Yukarıda diyor ama. Yukarıda mı diyor, aşağıda mı diyor. Distant Village'a geldik. Şurada bir işaret gösteriyor. Şimdilik bunu bir es geçmek istiyorum. Öldüğüm yer çok kötü bir yer. Öldüğüm yer inanılmaz derecede kötü bir yer. Ve bence kaybettim o parayı. Oh be, buradaymış meğer. Bu salağı öldürdük. Ahanda. Ahanda. Boss odası. Vallahi billahi Allah'ıma kitabıma boss odası. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, buranın atmosfer Silksong'a çok tanıdık geliyor. Weavers diyor zaten de. Eyvah, bu ne? Burada bir şeyler yaşanacak gibi ama. Lanet olasıca. Ahanda bir şey var orada. Bismillahirrahmanirrahim. Weaver Song. Tamam, buna bakarız ne olduğuna. Şimdi sadece bu mu yani? Bu muydu? Başka bir şey yok mu burada? Gerçekten. Aha, bu ne?
Aha. Bu yoktu burada. Vallahi o yoktu. Vallahi de billahi de o yoktu. Yemin ederim yoktu. Gözetleniyoruz oğlum. Ben burayı geçemeyecek gibiyim. Aynen. Çünkü benim mallık seviyeme uygun bir yer değil burası. Ah be kardeşim benim ya. Ah, salacağım ya. Vallahi salacağım. Bana ne? Bana ne? Ölmek istemem abi ya. Haydi bismillah. Burada boss'umsu bir şey var arkadaşlar. Çok net eminim. Buraya da giriliyor. Oraya da giriliyor. Her yere giriliyor. Önce buraya gireyim. Küçük olandan başlayayım. Burada bench falan var mıdır acaba ya? Şurada geyiğe ulaşabiliyor muyum peki? Burada geyik vardı. Aha. Geyiğin yanında bench de vardır belki su. Ah, bench kırık. Yakışmadı. 250 mi?
Oha lan.
Bu parayı harcayalım o zaman. Bir tane daha alsak mı acaba ya? 4 monta gidelim. Parayı bitirelim, öyle gelelim buraya. Ben daha zekiyim oyun. Ben daha zekiyim. Harca. 1500'ü verdik abi. Tamam, kafa rahat artık. Bir tane bir tanedir. Hiç sıkıntı yok. Hatta iki tane daha sonra bir can daha. Vallahi fena değil ha. Yeni bir şeyler almıştık. Onlar ne? Böyle de bir şey almışız. 4 istiyor bu kendiliğinden daha fazla can basmak için. Yok anam, ben almayayım. Bu ne? Bu güzelmiş lan, yanımızda böcek çıkartıyormuş. Takalım bakalım. Ha, nerede böceklerim? Ana! Harika lan. Bunlar vuruyorsa var ya, çok büyük game changer bu arada. Tamam, ben hazırım arkadaş. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Aha. Bunlar kim? Bench var. Değişik bir müzik var. Bismillah. Dedik. Oturduk. Hareket edemiyorum. Oğlum. Bak bana şekil şukul yapmayın. Bir şeyler yaşanıyor şu an. Oha. Ne oluyor abi? Eyvahlar olsun. Beast'den canavarın inindeyiz kardeşim. Bu tünel mesela zıplanacak bir yeri yok mesela bu yaratığın. Aa, yakışmadı. Benim bebeler bir işe yaramıyor. Hani beni korumuyorsunuz kardeşim benim. Tamam, bunu salıyorum ya. Hollow Knight Seal. Para paradır kardeşim. Hayır demem. Aa, güzel. Bir trikle öldürdük bunu. Ama bayağı zor ölüyor ya. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Ah. Ya Beast gelir misin kardeşim? 2 dakika öldürüp gideceğiz ya. Başka işimiz vallahi yok billahi yok seninle. Bunu kurtardık eyvallah da. Mesela iki canım kaldı. Ben burada ölmek istemiyorum ama oyun beni ölmeye zorluyor. Vallahi öldü. Benim bebeler öldürdü. Helal lan size. Helal lan Yusufi. Of. Burası sıkıntıymış kardeşim ya. Ah be. Ah. O kadar geriden başlatacak ki. Bir de oraya gelmek zorundayız. Gerçi neyse, parayı harcadık zaten. Niye boşa ağlıyoruz ki? Doğru, unutmuşum. <laughs> Aa, buradan kısa yol açıldıysa güzel. Aynen, buradan kısa yol açılmış. Tamam, sıkıntı yok. Kısımdan geçtik gerizekalının da. Kardeşim benim ruhun yarısı nerede acaba ya? Lan ruha bak be. Oh, aldık geri de. Yani 400 para için şu şekilden şekle girmemiz çok olmadı ama. Ya bu salak öldürmüştü bizi. Okey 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 okey. Ya bunu bir trik yaparak öldüremiyor muyuz ya? Bir canım var. Nasıl öldüreceğim? Oh. Çok tatlı bir şekilde öldürdük. Böceklerin çok yardım ediyor bence. Oh be. Gel seni de halledeyim ya.
Tamam bu mu? Zınk. Easy. Kolay oyun kardeşim. Hadi sal beni. Oh, full candan geldik bari. Bu ne? Vuruyorum ben. Ne olur ne olmaz vuruyorum. Konuşulmayan adama vuracaksın abi. Ölüyorsan öl. Benim heh, tamam fokus ol diyormuş. Tamam ben <laughs> sabırsızmışım. Tamam hadi. Neler yaşanıyor birader? O sinematik girdi. Kardeşim dilenci değilim de bir tane mask şart verirseniz. Destroy Harah the Beast. Oo, daha bir tanesini öldürmüşüz. Yine kör edici bir beyazlık. Ne kazandım ben peki? Yani bir şey öldürmek dışında herhangi bir süper güç olur. Müthiş bir özellik olur, güç olur, herhangi bir şey. Burası nereye gidiyor? Ah, gerizekalıya bak, öldürdü beni ya. Kardeşim ben çıkmak istiyorum ve buradan param ile çıkmak istiyorum mümkünse. Oh, bench mi o? Vallahi bench. Allah'ıma şükürler olsun. Bunlar fake'miş. Lan yine mi düşüyoruz? Allah. Aha. <laughs> Bu elemana bak ya. Kafayı yersin. Oh anasını satayım ya. Dinleniyor. Buradaki her yere gittik mi şimdi? Bayağı bildiğin her yere gitmişiz ama ya. Biz buranın solundan gitmiştik. Şimdi sağına mı gidiyoruz? Zaten bir tek orası kalmış gitmediğimiz ya. Vay, böyle bir şeye geldik abi. Insert Trampes. Trampesimizi verelim bakalım. Tramvaya bineceğiz kardeşim benim. Beylikdüzü'ne gidiyoruz. Hadi bismillah. Aha bench de var lan. Neredeyiz biz? Bakayım. Tramvaydayız. Parlayan tuşa basma. Bas. Her şeye bas. Parlayan her şeye bas kardeşim. Exit. Dinlenelim. Aha. Çok daha farklı bir yerdeyiz lan. Tamam. Deepnest'i tamamladık. Her şeyi yaptık. Deepnest'i talan ettik. Bu yeni yer neresi tam olarak bilmiyorum ama bu da bir sonraki videonun konusu olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.